Tozlu yolların kızıl, mazlum kanına yas mı tutuyor toprağın? Semada asılı kalmış çığlığın, tecavüze uğrayan kadınlarının feryadı kadar masum sesi. Unutmadım seni, unutmadım Hocalı. Daha vermedim ki son nefesi. Suskunların alnında kara şimdi, yakılan evlerinin isi. Karabağ'ın dağlarında erimemiş kar. Üzerine yorgan olmuş, sahipsiz kalmış cesetlerin. Bekliyor nur yüzler, gelsin gömsün sevdikleri ve şehit yazan bir mezar taşı, son dilekleri. Boş ver, kabuğundan utananlar inkar etsin gerçeği. Katledenlerin adına katil desinler. Kafası kopartılan gençlerin baş kaldırmış, haykırıyor hakikati. Allah şahit Allah, biz öldürmedik bebekleri. Uğruna can verenlerle dolmuş cennet katı. Dualar yolla. Gözleri oyulmuş Dilara'nın bakışları ışıl ışıl. Nesimi merhem sürmüş, derisi yüzülmüş Oruçova. Bebek tazeliğinde teni. Gecenin en ıssız vakitlerinde geliyorlar yanıma. Tutuşup el ele yamacında geziyoruz. Aknergizler topluyoruz. Birden, birden bombalar patlıyor dört yanımızda. Ölüp ölüp diriliyoruz. Sonra, sonra gök yarılıyor. Bize uzaklardan gülümsüyor Ebu'l-Feyz Elçi Bey. Direnin diyor kardeşlerim. Direndikçe değişecek her şey. Kaldırıyorum korkularımı rafa. Zihnimden siliniyor düşlerim. Yüreğimden birkaç kelime dilimden dökülüyor kendiliğinden. Eyvallah yolbaşçım, eyvallah beyim. İnancım sağlam Hocalı. Zaman gebe kutlu yürüyüşe. Ulu ozanlar vurduğunda sazının teline, beraber el sallayacağız yeni doğan güne.
Kırılacak esaretin zincirleri. Ahmet Cevat yeniden yazacak destanımızı. Türk'ün bayrağıyla süslenecek burçların. Et ile, tırnakla değiştireceğiz kara yazgımızı. Duymuyor musun sesini? Suları köpürmüş, deli divane çırpınıyor Karadeniz. And içtik yedilerin, kırkların üzerine. Dalga dalga geleceğiz. Dalga dalga geleceğiz Hocalı. Dalga dalga geleceğiz.
Çırpınırdım Karadeniz, bakıp Türk'ün bayrağına. Çırpınırdım Karadeniz, bakıp Türk'ün bayrağına. Ah ölmeden bir görseydim, düşebilsem toprağına. Ah ölmeden bir görseydim, düşebilsem toprağına. Sırmalar sarsam koluna, inciler dizsem yoluna. Sırmalar sarsam koluna, inciler dizsem yoluna. Fırtınalar dursun yana, yol ver Türk'ün bayrağına. Fırtınalar dursun yana, yol ver Türk'ün bayrağına.
Kafkaslardan aşacağız, Türklüğe şan katacağız. Kafkaslardan aşacağız, Türklüğe şan katacağız. Türk'ün şanlı bayrağını kara basacağız. Türk'ün şanlı bayrağını kara basacağız. Türk eşine, Türk eşine, kıyar mı hiç Türk eşine? Türk eşine, Türk eşine, kıyar mı hiç Türk eşine? Bütün dünya kurban olsun Türk'ün başbuğ Türk eşine. Bütün dünya kurban olsun Türk'ün başbuğ Türk eşine.